Abi şu kelleye bak ya, şu kelleye bak ya. Dur kafasını. Abi. Şurada. <laughs> Bize bak lan, bize bak. <laughs> Arkadaşlar canlı yayın çektik şimdi ya. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sen de saçını rekor kırmışsın lan.
Tabii kardeşim benim be.
<laughs>
Çekme lan. Çekme oğlum.
Hadi kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın.
Çekme lan.
Sus lan.
Oğlum kafa atarım ha.
Kere çekiyordum beni. Hadi oh yeah. Sarı kalleye bak. Şınav çekiyor.
Eren çekmesene ya.
Ha şurada.
Ulan babası orada.
Kendin diyorsun ha.
Oğlum çekme ya, mal mısın sen?
Sen çıkma.
Ha? Sana çekmeye devam et sen dedi ki sen.
Çekmeye devam et dedin.